İnanamıyorum ya. Bağıra bağıra ağlamak geliyor içimden. Oh. Başın sağ olsun. Başın ya sağ olsun. ya ne kadar iyiydi o. Ne kadar iyiydi. <laughs> ah canım benim de götürdün benim parçam gitti. Yüreğim yanıyor. Yüreğim dostlar. Yüreğim yanıyor. Ah. ah. Hatıralarım gitti. Gitti. Çok çok oh. e, Cüneyt abi çok e, e, uzun yıllar hem birlikte çalıştınız. Birbirinden değerli filmlere ortak imzanız oldu. Eee Fatma Hanım'ı ben de hani nezaketiyle, açık sözüyle e, ve güzel kalbiyle tanırdım. Sizinle tabii ortak anıları çok daha fazladır. Ama şu e, az önce o e, ağzınızdan çıkan o Nara bile e, sizin çok çok özel şeyler, çok çok özel anılar, oh. hiç unutulmayacak anılar yaşadığınızı gösteriyor. O benim can oh. oh. Allah'ım bana sabır ver ya. Ah, gözümün önünde oh mavi bakışları o oh, yiğit bakışları dünyada tanıdığım en cesur insandı o kadar alçak gönüllüydü ki öylesine zarif ince dünyalar güzeli bir hanımefendiydi o <laughs> canım canım canım